Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli misafirler, inşallah Rabbim izin verirse bugün burada güzel bir programı icra etmeye çalışacağız. Programımız İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları ALPES Bölge Gençlik Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu iki bin sekiz iki bin dokuz yılı Gençlik Şöleni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Açıldı güzellikler, hayrandır sana güller. Gökte bütün melekler seni bekler dinler. Hayrandır sana güller, Alem seni bekler, gökte bütün melekler seni bekler dinler. Rahmeten lil alemin, rahmeten lil alemin. Muhammed şehit ettiler Hamza'yı, Hamza nerede Uhud'da? Canı ciğerim çiğnendi, gökte melekler inledi. Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud'da? Yetimler yetimi, garipler garibi, gerçek aşıkların tek sevgilisi. Medine'nin gülü, Medine'nin gülü, ümmet ümmet diye geçti bütün ömrü. Hasret güllerini serdik yollara, seni bekliyoruz, gel bu bahara.
Babacım demiş, yarın bizim nişanlılığımızın ilk günü. Eğer müsaade ederseniz ben kızınızı sabah kahvaltıya götürmek istiyorum. Mümkün mü demiş. Ve kızın babası düşünmüş. Olur demiş, yani bunda ne mahsur olabilir ki? Çocuk heyecanla belediyeye koşmuş. Cenaze arabası şoförü ya. Cenaze arabasını bir güzel yıkamış, temizlemiş. İçine, içine kokular sıkmış, güzelce parlatmış. Sabah kızın evin önüne gelmiş. Tak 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 kapıyı çalmış. <laughs> Merhaba, hoş geldin. Ben geldim. A- araba hazır, İstersen kahvaltıya gidebiliriz demiş. Kız da şöyle arkaya bakmış, cenaze. Lan manyak mısın sen? Ben buna hayatta binmem, bu cenaze arabası demiş. Hani altından konuşuyor ya hele. Çocuk şöyle dönmüş. Kızın gözlerinin içine bakmış. Demiş ki niye? Neyi var? Lan demiş, millet ölüyor buna binmek için demişler. Medyada hakkında çok haber çıktı. Denildi ki İslamcı komedyen çıktı dedi bana bana dediler. İslamcı komedyen, ondan sonra muhafazakar stand-upçı diyen oldu. Bir tanesi de şey dedi, gerici stand-upçı. Gerici. Yemin ediyorum size, Allah'a ve ahiret gününe ve Resulüne inanan bir insana gerici demek aptallıkta son noktadır ha, <laughs> tamam mı? Niye de? Çünkü biz çocukluğumuzdan itibaren ölümden sonrasını bile düşünerek bugünden oruç tutuyor, namaz kılıyoruz. E biz şimdi o kadar ileriyi düşünürken bize gerici demek aptallık mı değil mi? Ha? Ve diyeceksiniz ki Bekir, bu kadar yoğun programa rağmen buraya niçin gel geldin? Ciddi söylüyorum, bütün bu yoğunluğuma rağmen bu programa gelmemin tek nedeni var, o da para. Ya işte değil, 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 pardon değil. Değil, gülme değil. Vallahi kuruş almadım, değil. Aldım mı abi bir şey daha? Vallahi almadım ya. Değil yani, <laughs> siz, sizleri göreyim istedim. Başka, başka gelmiyor. Ya, ya değil ya. Hocam, camide namaz esnasında ya da namaz bittikten sonra te, te, tesbihat esnasında Çalan cep telefonlarından rahatsız oluyor musunuz hocam? Biraz daha sesli söyler misiniz? Allah razı olsun. Oluyoruz dedi hocam. Allahu Ekber diyor, namaz başlıyor. Ya imamlar farz namazlarından evvel dönerler ve cemaate şey derler. Lütfen safları düzeltelim derler. Bu ne demek? Hiç düşüneniniz oldu mu bunu? Ben söyleyeyim. Hocam siz de doğru mu değil mi söyleyin. İmamlar lütfen safları düzeltelim diyorlar ya. Bunda şöyle bir anlamda yok mu? Lütfen cep telefonunu açık bırakacak kadar saf olan arkadaşları düzeltelim demek değil mi bu? Bana biri yardımcı olabilir mi? Bir kişi bana e, tanıyabilir miyiz size?
İsmim Mustafa.
Bir cep telefonu sesi yapar mısınız?
Dring dring.
Cep telefonu sesi. İki, bir.
Dring.
Ne güzel çalıyor ya. Çal sen abi çal.
Dring. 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 Dring.
Efendim? Namazdayım, namazdayım. Lan yok konuşacağım, namaz bozulur diye çekiniyorum. Öyle evet, evet. Evet, imam, imam önde kıldırıyor, evet kıldırıyor. Mehmet'le geldik, arkadayız. Ya hadi millet iki defa eldi kalktı, hala ayaktayım ya. kırk sene düşünüp de aklıma gelmeyen şeyler namaza durduğumda aklıma geliyor. Neden? Çünkü şeytanın mesai saati başlıyordu ondan, değil mi? Sen Allahu Ekber deyip namaza durduğunda şeytanlar böyle. İblis abi, İblis abi herif namaza durdu, ne yapıyoruz abi? Tamam anam, sen imamı oyala, ben cemaate dalıyorum. Onların cephesinde bir hareketlilik başlıyor ve ne yapıyorlar? Sana ne veriyorlar? Onu da Fransızca söylüyorlar. Vesvese. <laughs> Vesvese. Evet, vesvese veriyorlar. Vesvese veriyorlar ya. Ya iki ay ben düşündüm. Neuchâtel Xamax Galatasaray maçı kaç?